Etrafındaki insanların hayal kırıklığı her geçen gün arttı. Roma, politik ve ekonomik sorunlarla boğuşurken, Kommodus sadece kendi zevkine ve kişisel gücünü pekiştirmeye odaklanıyordu. Egoist tutumu arttıkça, kendi imparatorluk çevresinde komplolar ortaya çıkmaya başladı. Daha fazla güç elde etmeyi uman kız kardeşi Lucilla, diğer bazı senatörlerle bir araya gelerek onu öldürmek için bir plan yapmıştı. Plan basitti ama cesurca yapılmıştı. Kommodus, Kolezyum'daki bir dövüşü izlerken, yeğeni Claudius ona saldıracak ve öldürecekti. Ancak bu girişim, büyük bir başarısızlıkla sonuçlandı. Suikastçı görevini yerine getiremedi. Kommodus'a saldırmak yerine, büyük bir gürültü çıkararak muhafızları uyandırdı. Praetorian muhafızları suikast girişiminden haberdar olur olmaz, komplo planlayan kişi tutuklandı. Kommodus'un cevabı ise zalimce oldu. Komploya karışan herkesin idam edilmesini emretti. Kendi ailesinin sadakat eksikliği ve oluşturduğu tehlike, imparatorluk üzerindeki kontrolünü daha da pekiştirmesine neden oldu. Durum giderek daha gergin hale geldikçe, Kommodus hükümet işlerinden daha da uzaklaşmaya devam etti. İyi bir imparatorluk mirası devralmış olan genç imparator, şimdi kaos ve yozlaşma ortamına sürüklenmişti. Kendi yakın çevresindeki iktidar mücadelesi hızla arttı. Kız kardeşi tarafından yönetilen başarısız suikast girişiminin ardından Kommodus, güvenilir figürlerle çevresini sarmıştı, ancak bunlardan biri öne çıkıyordu, Cleandro. Bu eski köle, imparatora yakın bir pozisyona yükselmiş ve imparatorluğun kararlarını kontrol etmeye başlamıştı. Ancak Cleandro'nun hikayesi, yolsuzluk ve açgözlülükle şekillenmişti. 190'da Roma'yı etkileyen tahıl kıtlığını fırsat bilerek, arzı kendi lehine manipüle etmiş ve bu durum, halkın memnuniyetsizliğine yol açan bir krize sebep olmuştu. Roma halkı, hükümetin kötü kararlarından bıkmıştı ve Cleandro'nun başını istemeye başlamıştı. Kommodus, hiç tereddüt etmeden, onun idam edilmesini emretti, ancak bu hareket, durumu daha da derinleştirerek, Kommodus'un durumu kontrol etmesini kaybetmesine ve halkının saygısını yitirmesine neden oldu.